Moris Tillet adındaki bu adamın Shrek'e ilham olduğunu duydunuz mu? Ama bilmeniz gereken çok daha farklı. Çünkü Moris'in hayatı görünenden çok daha derin ve inanamayacağınız kadar dokunaklı. Çocukken yüzü normaldi. Hatta güzelliğiyle ona melek derlerdi. Ancak on yedi yaşında akromegali ortaya çıktı. Kemikleri büyüdü ve yüzü tamamen değişti. Ama insanlar onu aşağılayan bakışlarla görse bile şikayet etmedi, kızmadı. Hatta günlüğüne "İnsanlar bana bakabilir, bu onların suçu değil" diye yazdı. Ve insanlar görünüşünden korkarken o iyi kaldı. Sıra dışı görünümü sayesinde keşfedildi, güreşe başladı, ağır sıklette iki kez dünya şampiyonu oldu. Ama onu özel yapan iyilikleriydi. Genç sporculara yardım eder, parası olmayanlara ekipman alır, sakatlara destek olurdu. Ayrıca Moris inanılmaz derecede duygusal ve bağlılık dolu bir dosttu. En yakın arkadaşı öldüğünde dayanamadı ve sadece on üç saat sonra o da hayata gözlerini kapadı.